O zaman tanışın bakalım. Kaplan Obası'ndan oğlum Oğuzhan ve arkadaşları Gülşah'la Emir.
Kartal Obası'ndan Melike, Kaçkar, Baybars ve oğlum Alpman.
Her şey için tekrar teşekkür ederiz. Oyunlarda görüşene dek sağlıcakla kalın.
Sizler de nehri takip edin. En güvenli yol orasıdır. Arada bir halazın neden ortadan kaybolduğunu şimdi anlıyorum. Beni çok korkuttun.
Öyle gitmemeliydim. Bu yanlıştı. Özür dilerim babacığım.
Sorunlarımızı ancak konuşarak çözebiliriz.
Haklısın babacığım. Tekrar özür dilerim. Bir de oyunlar konusunda emin misin? Çünkü bizim daha çok çalışmamız gerek.
Onları nasıl kurtardığınızı gördüm oğlum. Ben size güveniyorum.